Evren Başer'le Acil Çıkış başlıyor.
Selam dünyalı, ben Evren ve Acil Çıkış'ın on dördüncü bölümünü dinliyorsun.
Acil Çıkış.
Şu hayatta en çok istediğim şeylerden biri de bir kerecik olsun Uluslararası Uzay İstasyonu'na gitmek ve oradan dünyayı birkaç saat seyretmek. Sonra hemen geri dönebilirim, hiç sıkıntı yok. Sonuçta en büyük işlevi bir şeyler düşünüp, yemek yiyip, kaka yapıp bol bol konuşmak olan bir adamı dünya üzerinde insanlar tarafından yapılmış olan en pahalı yapıda niye uzun süre tutup baksınlar, değil mi? Biraz gerçekçi olalım. Ben hevesimi alayım, sonra hemen geri dönebiliriz. Ben buna varım. Ama özellikle bu dönemde bunu yapmak istemezdim. Çünkü geçtiğimiz günlerde Uluslararası Uzay İstasyonu'nda iki yüz günden fazladır görevde olan üç astronot dünyaya geri döndü. Onlar bu görev için gittiğinde ortada ne virüs vardı, ne korona, ne karantina, ne kapanan yerler, ne de başka bir etki. Bambaşka bir dünyaya inmiş oldular. Hayal kırıklığını düşünebiliyor musunuz? iki yüz gündür uzayda harika bir görevdesin. Bazıları uzay yürüyüşü falan yapıp dünyaya nanik çekiyor. Anlatacak hikayelerin var ama ne olursa olsun dar sayılabilecek bir alandasın. Ağız tadıyla yediğin bir yemek yok. Karantinanın Allah'ını yaşıyorsun uzay istasyonunda. Gördüğün insanlar her gün aynı. Şu Rus değil mi? Şu Kanadalı, şu İtalyan. Sonra görevlerin de çok değişik değil. Hepsi planlanmış, daha gitmeden bildiğin şeyler. Uzaylılar da saldırmıyor, yaptığın deneyler bir yaratığa dönüşmüyor ve sonunda görevin sonlanıyor. Dünyaya geliyorsun, anam. Bir bakıyorsun yukarıdakinin aynısı. Tamam, neler olup bittiğinden haberleri vardır elbette ama daha ne konferanslar vereceklerdi. Hikayelerini anlatacaklardı. Arkadaşlarıyla yemeğe gidip bira bardaklarını tokuşturacaklardı. Özgürce, rahatça kakalarını yapacaklardı. Evet, sonuncusunu hala yapabilirler sonuçta. Karantinada serbest, pardon. Bir an ben orada çektikleri rahatsızlığı düşündüm, hani burada da neyse. Doğal olarak dünyaya inişleri de normal olmadı bu karantina yüzünden. NASA onları karşılayacak olan kurtarma ekibini günlerdir karantinada tutuyordu ve astronotlar dünyaya indiklerinde karşılarında maskeli kurtarma ekiplerini gördüler tabii ki. Karşılama bu muydu? Maalesef buydu. Bir de araçları Kazakistan'a indi. Orada da olağanüstü hal var. Havaalanları kapalı. O yüzden astronotları arabalara bindirip birkaç saat uzaklıktaki açık hava üslerine götürüp evlerine öyle döndürebildiler. Sen uzayda iki yüz gün kal, sonra uzay aracıyla dünyaya in, üstüne arabayla bir de bir iki saat yolculuk yap. Sonrasında da evine kapan. Vah ki vah, üzücü. Şimdi acaba onlar da on dört gün karantinada kalmak zorunda mı? Sonuçta mesela Kanada'ya yurt dışından gelmişsen ve on dört gün karantinada kalmazsan yedi yüz elli bin dolar para veya altı ay hapis cezası uygulanmakta. Astronotlar için de geçerli midir bu evlerine döndüklerinde? Bence geçerlidir. Sonuçta uzaydan ne getirdikleri belli mi olur canım? Bir de başka şeylerle uğraşmayalım. Zaten başımızda korona var. Bu arada astronotlardan biri olan Jessica Meir, diğer bir astronot olan Christina Koch'la birlikte uzay yürüyüşü yapan ilk kadın ekibi olarak tarihe de geçmiş. Bu karantina günlerinde en büyük motivasyonu bu olacaktır.
Diğer astronotlar yer çekimine alışsın, dolaptan bir bira alsın ve Netflix'in dünyasına dalsın. Christina'nın konuşacak, ailesini anlatacak, arkadaşlarıyla Skype yapacak şey daha fazla bence. Bu arada Jessica bu başarısını düşünürken, başkalarına anlatırken ondan binlerce kilometre uzakta bir ülkede koronavirüsünü atlatmış olan bir kadınsa ailesinden şunları duyuyordu. Kızım bak, korona olduğunu kimse duymasın, hasta olduğunu kimse duymasın, bak evde kalırsın, koca bulamazsın. Jessica'ya sen, ya sen evli misin? Değilsen bak kimse duymasın, uzaylara çıkmışsın, bir de yürüyüş yapmışsın uzayda, koca bulamazsın, haberin olsun. Neyse, dünyaya hoş geldiniz canlarım, tadını çıkartın.
Acil çıkış.
En başta en büyük hayallerimden birinin yukarıdan, yani uzaydan dünyaya bakmak olduğunu söylemiştim. Şu hayalleri bile sınırlamaya bayılıyorum bazen. Ama gerçekleşmesi çok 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 zor olan bir hayale bile ufak bir gerçeklik payı bırakmışım gibi geliyor böylece. Hoşuma gidiyor anlayacağınız biraz kısıtlamak. Hadi uzay istasyonu olmasın da çıktığım uzay gemisiyle bir bakıp geri döneyim. Bir hafta her şey dahil tatil planlamıyorum anlayacağınız. Öyle bir hevesim yok. Tabi hayallerinin ipini bir sal bakalım ne olacak dersen Elon Musk'ın Mars görevine giderim. O ayrı ama podcast yapanları almıyorlarmış. O yüzden gidemiyorum. Buradayız. Devam. Kanada'dan devam. Bu yukarı çıkıp dünyaya bakma isteğim de aslında tamamen içsel bir konu. Yani aslında hep fotoğraflarda göreceğimiz şeyi göreceğim ama içsel olarak tatmin olacağım. Aslında çoğunuzun bildiği bir felsefeyi uygulamak istiyorum. Bunu gerçekten uygulamak istiyorum ama. Kafanı kaldırıp uzaydaki yıldızları, gezegenleri, kısaca evreni görüp kavramaya çalıştığında dünyanın ne kadar küçük, önemsiz olduğunu fark ediyorsun ve bu insanın dertlerine gelen bir farkındalığa kadar gidiyor. Domino taşlarını tek tek düşürmeye başlıyorsun hayatında eğer bu farkındalığa kavuşabiliyorsan. Bir konuda egom şiştiğinde ya da bir derdimi başka bir konuyu düşünmemi engelleyecek kadar büyüttüğümde eğer küçük bir farkındalık anı yakalayabilirsem gökyüzüne bakmaya çalışıyorum. Gündüzse ve güneş bulutlardan gözüküyorsa bu güneş oluyor. Yoksa bulutlu havanın arkasındakileri hayal etmeye başlıyorum. Ve kendime diyorum ki, sakin ol evren. on dört milyar yaşında olduğu tahmin edilen adaşın evrende, dört buçuk milyar yıldır var olan bir gezegenin üstünde, sadece iki yüz bin yıldır ayaklarının üstünde yürüyen bir canlısın. Şu an yaşadığın sıkıntı senin için çok büyük bir şey olabilir. Sen bununla ilk kez karşılaşıyor olabilirsin. Ama iki yüz bin yıldır var olan türün bunun binlerce çeşidini yaşadı ve hayatta kalmaya devam etti. Sen de edeceksin. Sıkıntını özgürce yaşa ama esiri olma. Şimdi zaman akmaya devam edecek. Sen de kaldığın yerden devam et çocuğum.
Acil çıkış.
Geçtiğimiz pazar günü, yani sizin için spesifik bir zaman dilimi vereyim hadi. on dokuz Nisan pazar günü yapmam gereken, planladığım onca işim varken ben tüm günümü Spotify listelerimi düzenlemeye ayırdım. Evet, tam günümü, tüm günümü. Öncelikle bana bu fikri dolaylı olarak veren, Vancouver'da yaşayan, YouTube'a hem kendi hayatı hakkında hem de Kanada hakkında içerikler üreten Sema Kuyu'ya teşekkür ederim. İzlediğim son videolarından biri olan Evi Ofise Çevirmek ve Sevdiğin Şeyleri Keşfetmek isimli içeriğinden aldığım bu fikri ve uygulamak için inanılmaz bir istek duydum. Sema videosunda karantinada kendine dair keşfettiklerinden bahsediyor ve bir gün uzun zamandır ertelediği bir şey olan Spotify listelerini düzenlediğini, bunun ona verdiği huzur ve mutluluğu anlatıyordu. Pazar günü gözümü açıp, kahvemi içip, kitaplarımı okuduktan sonra hadi bir duş alayım dedim. Duşa müzikle girmek gibi bir adetim var. Bu sırrımı da sizinle paylaşmış olayım. Duşta insan ne istiyor? Eğlenceli şarkılar dinlemek istiyor. Sonuçta güne başlıyorsun, uykunu almışsın, beynin okuduklarınla canlı, böyle kıpır kıpırsın. Yine ben duşa girdim pazar günü. Tüm bunları yaşayarak heyecanlıyım. Bir müzik listesi açtım. Ama karışık bir müzik listesinin içinde olduğum için Pinhani'nin İyi Değilim Ben şarkısı çıktı. O şarkıyı da bilenler bilir. Yani şarkıyı dinlerken hayatında böyle bir şeyler sönmeye başlıyor. Böyle bir içini çekiyor. Karanlık bir kuytuya giriyorsun. Ve ben buna duşta yakalandım. E çıkıp şarkıyı da değiştiremiyorsun. Islaksın, her yerleri ıslatmak istemiyorsun. Kendimi küvette kesecektim. Sırf bu yüzden dolayı. Sonra dedim ki benim kafamda bir ampul yandı. Sema'nın yaptığını yapmalıyım ve Spotify listelerimi adam gibi kendime göre düzeltmeliyim. Ve dediğim gibi tüm günü buna ayırdım ve on dört farklı kategori oluşturdum kendime. Yüzlerce şarkıyı hızlıca dinledim ve bu listelere böldüm. Uzun yola çıktığımda dinlemek istediklerimden, mutsuzluktan ölürken dinlemek istediklerime kadar birçok şarkı evreni yarattım kendime. Öyle diyorum çünkü listelerin hepsi bir evreni temsil ediyor. Tabii bütün şarkıları o gün listeleyebildim mi? Hayır, elbette. Vaktim artık yetmedi. Bir yandan sonra artık başım ağrımaya başladı. Şarkı dinlemek istemeyecek bir hale geldim. Sadece Türkçe şarkılara yoğunlaşabildim. Bir gün yine bir günümü ayırıp bu sefer yabancı uyruklu şarkıları da dinleyip listeleyeceğim. Onları da olması gereken yerlere yerleştireceğim. Şimdi senin bu yaptığında iş mi yani yaptığında ne oldu, bunu neden yaptın, Sema'dan mı özendin diyebilirsin. Ama burada çok önemli bir nokta var. Yine Sema'nın yaşadığı huzurdan bahsedeceğim. Çünkü burada olay bir şeyleri düzenlemenin, düzeltmenin getirdiği huzuru bulmak. Türkiye'de yaşarken de sık sık bunu yapıyordum aslında. Kitaplığım için yapıyordum. Düzenli olan kitapları tekrar boşaltır, arada bir başka kategorilere göre tekrar düzenlerdim. Koy çıkar, koy çıkar. Hayatın çoğu zaman ne getirdiği belli olmuyor. Yaptığımız planlara uymuyor hayat, değil mi? Yani birçok plan yapmıştım bu yıl için ama korona sağ olsun hiçbir planımı gerçekleştiremedim. İstediğimiz düzenlere ulaşamıyoruz. Hayat böyle çalışmıyor. Neydi? Evren on dört milyar yaşında ve durmadan hareket ediyor. Kendi içinde bir düzeni var evet ama kendi içinde. Senin yaptığın planlara göre hareket etmiyor ki, o kendi planlarına göre hareket ediyor. O yüzden belki de bizi böyle küçük düzenlenebilir şeyler mutlu ediyor.
Bunu hayatımızdaki her şey için yapabiliyoruz aslında. Arada telefon rehberinden hiç konuşmadığın insanları temizlemek mesela. Beni bu da acayip mutlu ediyor. Bir bakıyorum on yıldır konuşmadığım ya da bir kez arayıp kaydettiğim insanlar var ve bunlar benim telefon rehberimde hunharca yer kaplıyorlar. Sil gitsin, temizle gitsin, düzenle gitsin. Mükemmel bir şey, mükemmel bir şey ve insanı rahatlatıyor. Bence hayatın anlamlarından biri de bu. Şimdi Spotify listesi düzeltmekten hayatın anlamını bulmaya nasıl <laughs> geldim bilmiyorum ama hayatımızın üstündeki gerçek gücümüzün bu olduğunu düşünüyorum. Yani böyle küçük şeylerin toplamından oluşuyor bu hayat. Müdahale edebildiğimiz şeylerin toplamıyla. Böyle küçük küçük şeyleri hayatında düzenliyorsun, güzel hale getiriyorsun, müdahale edebiliyorsun ve sonunda o senin bir yerde hayatının toplamı haline geliyor. Şimdi beni dinledin ve düşün sevgili dinleyen. Sen neyi düzenlemek istiyorsun hayatında ama çok büyük şeyleri değil, o küçük şeyleri düşün.
Acil Çıkış.
Acil Çıkış'ın on dördüncü bölümünü dinledin. Twitter ve Instagram üzerinden beni takip ederek yeni bölümlerden haberdar olabilirsin. Bu podcast'i şu an nereden dinliyorsun bilmiyorum ama Instagram, Spotify, Google ve Apple Podcast üzerinde de aktif olarak bulunduğunu belirteyim. Eğer hoşunuza gittiyse dinlediğiniz platform üzerinden beni takibe alırsanız ne de güzel hissettirir değil mi? Beni hissettirir. Görüşmek ve evde kalmak üzere.
Evren Başer'le Acil Çıkış sona erdi.